Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Kadınların yükü daha ağır olduğu için.
Peki kadın olmanın avantajları nelerdir?
Değerini bilen olursa çok güzel ama değerini bilen de yok maalesef bu dünyada.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Fark etmez, hayırlısı olarak gelmek isterdim. Erkek kadın fark etmez abla.
Erkekliğinde memnunum.
Peki erkek olmaktan memnun musunuz?
Memnunum. İkisinden de memnunum.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı gelmek isterdiniz, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Vallahi ben erkek olarak gelmek isterdim. Erkeklik daha kolay, daha rahat yaşaması. Bayan gibi yani kepaze büyümüyor millet. İki de yani anlamadık, çocuğun olursa laf anlamadık. Tamam, bitti işte pilin. Bu kadar yani. <laughs>
Kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
<laughs> Daha özgürüm çünkü kadına göre.
Sadece özgürlük için mi?
Hayır canım, yani avantajları çok o yüzden yani. Öyle bir soru sordunuz ki çok yani mantıksız geldi bana.
Nasıl avantajları var?
Yani ne bileyim ben daha rahat. Şimdi biliyorsun biz Müslüman bir ülkede yaşıyoruz. O yüzden e, erkekle kadın kıyasladığın zaman tabii ki e, siz de yaşarken bunun farkına varmamız lazım tabii. Yani bizde şöyle bir anlayış var mesela, bir saniye. Yani bizim burada Türk toplumu olarak kadın her yere girip çıkamaz ama erkek olarak çok rahatlıkla yani rahat rahat istediğim yere girip çıkabiliyoruz. Yani bu bir avantaj değil mi? Öyle yani.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Tabii ki erkek olarak gelmek isterim çünkü kendimi seviyorum. Kendimi sevdiğim için insanları da seviyorum. Yani onun için bir verdiğim kararlardan her zaman hiç pişman olmadım.
Erkek olarak mı gelmek isterdiniz, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak gelmek isterdim. Hiç olmazsa her işi kendim yapardım.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı gelmek isterdiniz, kadın olarak mı?
Kadın.
Neden peki?
Bilmem, kadınlığımı seviyorum yani. Erkek bir şey yok ama kadınlığımı seviyorum.
Kadın olmanın avantajlarından bahseder misiniz bize?
Çok da yok aslında. Şimdiki dünyada da işte. Ama seviyorum, ben kendimi seviyorum. Kadınlığımı da seviyorum. O yüzden yeniden kadın olarak gelmek isterdim.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
O Allah'ın hikmetine kalmış bir şey. O, o konuda bir yorum yapamayız yani.
Peki erkek olmaktan memnun musunuz?
Memnunum.
Ne gibi avantajları var?
Valla hayat şartları açısından çok iyi avantajları var. Yani hayatı daha iyi öğreniyorsun. İnsanlığı, insan olmayı, insanlara yardımı, Allah için, İslam için daha güçlü hissediyorsun kendini.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız, erkek olarak mı gelmek isterdiniz, kadın olarak mı?
Yine kadın olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Ya bu devirde erkeklerin işi bence daha çok zor. Daha çok zor yani. Geçim sıkıntısı, aldıkları sorumluluk.
Kadın olmanın avantajları ya da dezavantajları var mı?
Kadın da aynı, erkek de aynı bence. Yani kadın da ekmeği için çabalıyor, erkek de. Değişen bir şey yok. Yok yani.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Kesinlikle yine kadın olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Çünkü bizim gücümüz herkesten daha fazla. Güçlüyüz.
Kadın olmanın avantajlarından bahseder misiniz?
Yani aslında çok da bir avantajı yok. Yani şu an Türkiye'nin şartlarına bakarsak hiçbir avantajı yok ama e sonuçta dünyaya da bir kere geliyoruz.
Erkek.
Neden peki?
Ya işte öyle.
Nedir erkeklerin avantajı?
Ya rahatız, çalışıyoruz, işimize bakıyoruz.
Kadınların şu an itibarıyla hem yükü ağır. İnan bizden ağır onların yükü. Biz sadece çalışıp götürüyoruz. Onlar hem çalışıyor, hem çocuklara bakıyor, hem evi temizliyor. Biz sadece götürdüğümüzü biliyoruz. Onun için erkek gelmeyi tercih ederdim. Yani kadınların işi şu anda inan bizden çok zor. Ama bilene, takdir edene çok zor.
Erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Her zaman erkek.
Neden peki?
Erkek o- yani hangi konuda neden?
Neden erkek olarak gelmek isterdiniz?
Anam beni yirmi sene sonra bulmuş. O da erkek olarak geldiğim için tekrar gene erkek olarak doğardım.
Nedir erkeklerin avantajı?
Avantajı hangi bilmiyorum ki ya.
Kadınlara kıyasla nedir avantajı?
Kıyaslamıyorum, kıyas yapmıyorum. Herkesi Allah kendi çapında iyi yaratmıştır, özel yaratmıştır. Kadını kadın olarak, erkeği erkek olarak. Ama ben erkek olarak dünyaya gelmeyi isterdim. Neden isterdim? Ee, çünkü onun bir bana tez avantajı, şey avantajı var. Kadına e, istinaden biraz daha e, güçlü, kuvvetli, iradeli, e, dediğim dedik özgür iradede. Ama kadında bu kısıtlamalı. Bunu görüyoruz yani.
Erkek olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Çünkü kadınların yaşam şeysi daha zor. Erkeklere göre. Yaşam şartları daha zor olduğu için erkek olarak gelmek isterdim.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek.
Neden peki?
Bilmem. Buna alıştığım için erkekliğe.
Erkek olarak mı, kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Kadın olarak gelirdim.
Neden peki?
Bilmem, kadın olmak güzel. Zor olsa da güzel.
Nedir güzel yanları?
Anne olabiliyorsun. Güzel duyguları var yani. Gezebiliyorsun.
Gene erkek olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Doğanın yaratılışı, Allah nasıl yarattıysa öyledir.
Nedir erkeklerin avantajı?
Avantaj diyeyim bir şey yok. Bayan erkek eşittir ama Allah böyle yarattıysa öyle olacağız yani.
Dünyaya bir daha gelecek olsaydınız erkek olarak mı kadın olarak mı gelmek isterdiniz?
Tabii ki erkek olarak.
Neden?
Yani erkeklikten bir sıkıntı yok yani niye kadın olarak gelmek isteyeyim?
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Kadın olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Bilmiyorum artık niyeyse öyle.
Kadın olmanızdaki avantaj nedir?
En iyisi anne olmaktır.
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Ee, yine kadın olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Ee, <laughs> daha çünkü hem e, yani kadın olmak hakikaten daha e, korunmuş olmak, e, daha e, naif, nezaket, kibarlık, bunları yansıtan şeyler olduğu için.
Ee, erkek olarak gelmek isterdim tabii.
Neden peki?
Erkeklere yani e, daha üstün görüyorlar bence. Kadınlar, kadın olarak yaşamak zor. Kadınlar öldürülüyor Türkiye'de özellikle. Kadın olmak zor yani.
Erkek.
Neden peki?
İşte kadın.
Erkek olarak.
Neden peki?
Kendiliğimi bozmak istemem şahsen. Kız olarak yapacak şeylerimi bilmiyorum.
Kadın olarak.
Neden peki?
Çünkü e, kadın olmak bir başarı diye düşünüyorum. Yani erkeklerin zaten e, iyi olsa da adı çıktı. Açıkçası artık yani erkekler olmasını da istemiyorum dünyada. Bu şekilde düşünüyorum. Kesinlikle kadın olarak gelirdim. E, bir kere değil bin kere de öyle gelirdim yani.
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Tabii ki erkek.
Neden peki?
Öyle. Tabiatın kanunu bu şekilde. Kadın kadındır, erkek erkektir.
Kadın olarak gelmek isterdim ya.
Neden peki?
Ya şöyle diyeyim. Erkek olarak bir kere gelmişim, bir kere de kadın bakış açısıyla bakmak isterdim.
Hiçbirine gelmek istemezdim.
Neden efendim?
Hiçbirine gelmek istemezdim. Nedeni yok.
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek.
Neden peki?
Ya bu nasıl soru?
Kadın.
Neden peki?
Kadın annedir. Kadın emek verir. Kadın üretir. Kadın her şey.
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Hiçbiri.
Neden peki?
Dünyanın sonu yok ki.
Yani yalan dünyada yaşamaktansa ölmek daha iyi bence.
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Bu halimden memnunum.
Neden peki?
E ne yapalım, yaşıyoruz işte.
Kadın olmanın avantajları nelerdir sizce?
Vallahi bir şey diyemeyeceğim şimdi.
Kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Vallahi erkek olarak gelmek isterdim.
Neden peki?
Yani niye? E, kadınlar yaşantısı biraz daha zor herhalde. Değil mi?
Ben yorum yapamıyorum.
Siz yapamıyor musunuz? O zaman ben niye yapıyorum?
Dünyaya bir daha gelmek isteseydiniz kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Hiçbir şekilde gelmek istemezdim bir daha.
Neden efendim?
Kadın olarak mı erkek olarak mı gelmek isterdiniz?
Erkek olarak.
Neden efendim?
Yüce Rabbim yaratılışı neyse en güzeli de odur.
Erkek olmanın avantajları nelerdir?
Avantajından çok dezavantajı var. Şu anda artık her şey bayanlara şey yapılıyor. Bütün kanunlar sizden yana. Bizde şu anda e, hani bir şey var, bir söz var, bir tabir var. Bayanın sözü şu anda şey geçerli ya. E, hükümete, devlete, bütün kanunlarda e, kale önce onlar alınır. Hiçbir zaman erkeğin sözü itibar edilmez. Öyle bir duruma gelmişiz. Hani bayanlar başımızın tacıdır. Biz eğer İslamiyet'i yaşasak, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in o sünnetlerini yerine getirsek, cennet analarının ayağı altındadır. Biz bu cennet ayağı altındaki bu sözü eğer gerçekten Türkiye'de uygulamış olsak, bayanlar başımızın tacı olur.
Valla e, bilemedim şu an ya. E, erkek olarak galiba.
Neden efendim?
Valla öyle bir nedeni yok yani. Öylesin.
Memnun musunuz erkek olmaktan?
Memnunum evet.
Ne gibi avantajları var erkek olmanın?
Ne gibi avantajları var? Valla bilmiyorum, memnunum öyle. Bir avantaj falan bilmiyorum.
Valla e, erkek olarak gelmek isterdim yine. E, sebebi şu, e, günümüzde tonla erkek var ve e, bunların içinde kadınlara tabii ki nasıl diyeyim size, kötü davranan, işkence eden ya da herhangi bir şekilde öldürmeye kasteden.
Neden?
Tabii bunları yok etmek isterim ilk baş. Bu.